Bir başka bağlantıyla devam edelim. Rusya'nın Ukrayna'ya saldırılarının ardından Türkiye baş döndüren bir diplomasi trafiğinin baş aktörlerinden biri oldu. Cumhurbaşkanı Erdoğan bugün de Yunanistan Başbakanı Miçotakis'le bir araya gelecek. Yunan Başbakan'ın İstanbul'daki görüşme öncesi Fener Rum Patrikhanesi'ne gelmesi bekleniyordu. Son durum için Haber Global muhabiri Ela Sezen'e dönelim. Ela, göreve geldiğinden beri herhalde Miçotakis'in ilk ziyareti olacak bu. Anlatır mısın? Fener Rum Patrikhanesi'ne gelişinin özel bir nedeni var. Ve ne zaman gelecek, geldi mi? Ve Cumhurbaşkanı Erdoğan'la buluşması hangi zamana denk gelecek?
Evet, Ukrayna-Rusya savaşının hemen ardından parlamentoda yaptığı bir konuşmada Yunanistan Başbakanı Miçotakis şu ifadeyi kullanmıştı. Cumhurbaşkanı Erdoğan'la görüşmem gerekiyor. İşte bu sözlerin ete kemiğe bürünmüş hali bugün İstanbul'da gerçekleşecek. Miçotakis'in İstanbul'a gelmesi bekleniyor şu dakikalarda ama ayağının tozuyla senin de ifade ettiğin gibi Balat'taki Fener Rum Patrikhanesi Kilisesi'ne gelecek. Çünkü bugün Ortodoksluk Bayramı, dolayısıyla kilisede bir dua var. O duaya katılacak Miçotakis. Hemen ardından da Fener Rum Patriği Bartolomeo ile bir görüşme yapması bekleniyor, net olmamakla birlikte. Hemen akabinde de saat 14'te Vahdettin Köşkü'nde Cumhurbaşkanı Erdoğan tarafından kabul edecek. İki lider bir öğle yemeğinde bir araya gelecek. Yaklaşık yarım saat önce de İletişim Başkanlığı'ndan bir açıklama yapıldı. Bu görüşmeye dair şu ifadeler kullanıldı. Bu görüşmede ikili ilişkiler dair konular, güncel jeopolitik gelişmeler, Ukrayna-Rusya savaşının yansımaları dahil bölgesel ve uluslararası meseleler değerlendirilecekti dedi. Peki bunu biraz daha açarsak ne demek istendi yani? Biliyorsunuz yaklaşık 2 sene önce iki ülke neredeyse savaşın eşiğinden dönmüştü. Ege'de donanmalar karşı karşıya gelmişti. Arda arda yayınlanan Navtex'ler, öte yandan Cumhurbaşkanı Erdoğan göçmenlere Avrupa'nın kapısını açıyorum demişti. Edirne'de günlerce bekleyen mülteciler vardı. Dolayısıyla birçok konuda hem hava sahası konusunda hem Doğu Akdeniz'deki kıta sahanlığı konusunda, göçmenler konusunda, Kıbrıs konusunda iki ülkenin birçok anlaşamadığı mesele var. Dolayısıyla bu konularda Ukrayna ve Rusya savaşının yanı sıra masada olacak. Dediğimiz gibi saat 14'te Vahdettin Köşkü'nde gerçekleşecek görüşme. Bizim de gözümüz kulağımız o görüşmeden çıkacak değerlendirmelerde olacak.